Oğlunun kasesindeki yemek hiç azalmamıştı ama anne ve babası neşeyle yemek yiyordu. Birden baba bir şeyi hatırladı. Bu geceki çorba alışılmadık derecede lezzetliydi, öyle güzel kokuyordu ki, tıpkı evdeki fare zehiri gibi. Meğer oğulları Peter, anne ve babasının masum kız kardeşine zarar verdiğini düşünmüş, bu yüzden onun intikamını almak istemişti. Ama anne ve babası, Peter'a hiç kız kardeşi olduğunu söylememişti. Çünkü o çocuk duvarın içine kilitlenmişti. Ancak bilmedikleri şey, kısa bir süre önce o kız kardeşin Peter'ı bulmuş olmasıydı. Birkaç gün önce Peter, duvardan gelen garip sesler duymuştu. Merak edip duvara tıklamış ve şaşkınlıkla içeriden birinin karşılık verdiğini fark etmişti. Durumu annesine anlattı ama annesi duvara vurduğunda hiçbir ses gelmemişti. Annesi, bunun sadece eski evin çıkardığı sesler olduğunu düşündü. Peter ona inanmıştı ama ertesi gün sesler tekrar geldi. Bu sefer babasını çağırdı. Babası duvarı inceledi ve bunun sadece farelerin çıkardığı garip sesler olduğunu düşündü. Bu yüzden ertesi gün, o ve Peter yatak odasındaki duvarın kenarına fare zehiri koydular. Ama garip sesler kesilmedi. O gün, duvardan bir ses geldi. Bu bir kızın sesiydi ve kendisinin Peter'ın kız kardeşi olduğunu, küçükken anne babası tarafından duvara kilitlendiğini söyledi. Peter meraklandı ve duvarın arkasındaki kız kardeşini görmek istedi. Ama kız kardeşi çirkin olduğunu, onu korkutabileceğini söyledi. Eğer Peter çok ses çıkarırsa aralarındaki iletişim ortaya çıkacaktı. Peter ona korkmayacağına dair söz verdi. Bunun üzerine kız kardeşi yumuşadı ve duvar kağıdının arkasında küçük bir delik olduğunu söyledi. O delikten yüzünü görebilecekti. Peter yere çömeldi ve gerçekten de duvar kağıdının köşesinin biraz yıpranmış olduğunu fark etti. Gerçekten de küçük bir delik vardı. İçeriye baktı ama karanlık olduğu için hiçbir şey seçemedi. Bu yüzden bir el feneri alıp merakla deliğe tekrar baktı.